Kimsin? Ne istersin?
Ertuğrul'la demek ki burada buluşacaktı. O gelmeden İlbilge'yi alın. Tedbirli olasınız. Ertuğrul neredeyse gelir. İlbilge'ye sakın zarar vermeyin. Haydi.
Kimsiniz? Ne istersiniz?
Ertuğrul.
Gayrı oyun bitti Albastı.
Geleceğimi bilirdiniz. Demek beni tuzağa düşürdünüz.
Abin obaya vardığında yaralı yüzlü adamı konuşturmak için peşinden gittiğini, ifşa olmaması için öldürüldüğünü çoktan anlamış olacaktır. Neler bildiğini hileyle öğrenmeye çalışacaktır. Evvela ona karşı mutedil olasın. Hiçbir şey olmamış gibi davranasın. Sakın ola kendini tehlikeye atacak bir şey yapma İlbilge Hatun.
Merak etmeyiz. Benden ne istersin Ertuğrul Bey?
Beybolat Söğüt'te benimle konuştuğunu bilmemeli. Lakin er geç konuşacağını tahmin edecektir. Ona göre tedbir alacaktır. Hele ki sen bu gece onunla birlikte beni otağımda ziyaret etmek istediğini söyleyince şüphesi daha da artacaktır.
Peki sonra?
Tahminimce o da seninle birlikte obaya gelmek isteyecektir. Ne bildiğimi öğrenmeye çalışacaktır. Benimle otağda baş başa konuşamayacağın için bana gizlice bir mektup vereceksin. Mektupta bana bahsettiğin yaralı yüzlü adamla ilgili konuşmak istediğini, her vakit buluştuğumuz yerde bekleyeceğini yazacaksın. Sana düşen o mektubun Beybolat'ın eline geçmesini sağlamak olacaktır İlbilge Hatun. İhanetin karanlığında saklananlar, adaletin güneşinde ortaya çıkmaya mahkumdurlar.
Yanındaki adamları al içeri git. Ben burada beyimizin emrini yerine getirip emniyete alacağım. Ertuğrul her an gelebilir. Lanet olsun tuzakmış. Tez puslanan adamlarımızı çağır. Beybolat Bey'i yalnız bırakmayın. Koşun. Acele edin.
Alplar, bu itlerin hesabını görüp beyimizi yalnız koymayacağız.
Gayrı peçen düşecek. Şimdiye dek Beybolat yüzünü gördük. Gayrı Albastı yüzünü göreceğiz.